Merhabalar. Bugün sizlerle doğum sonrası kanamalar hakkında konuşmak istiyorum. Doğum sonrası kanama niye olur? Riskli midir? Ne gibi ciddi sonuçlara yol açabilir? Önlemek mümkün mü? Bu ve benzeri soruların cevaplarını videomda bulabilirsiniz. Güncel ve doğru tıbbi bilgilere hızla ulaşmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Normal doğumdan sonra yarım litre, sezaryen doğumlardan sonra ise bir litreden fazla olan kanama anormal doğum sonrası kanama olarak tanımlanmaktadır. Peki bu kanamalar neden önemli? Çünkü bu kanamalar anne ölümlerinin en sık nedenidir ve doğru bir tanımlama, önleyici konseptle bu kanamalar önemli oranda azaltılıp anne ölüm oranları önemli oranda azaltılabilir. Biz doğum sonrası kanamaları dönemine göre ikiye ayırabiliriz. Bir, erken dönem doğum sonrası kanamaları doğumdan sonraki ilk yirmi dört saat sonra gelişen kanamalardır. Bu kanamalarda annenin hayati riski daha yüksektir. İkinci olarak geç doğum sonrası kanamalar. Bunlar da ilk yirmi dört saatten sonra ve on ikinci haftaya kadar gelişen kanamalar. Bu kanamalarda hayati risk daha azdır. Peki kimler doğum sonrası fazla kanama riskine sahiptir? Bir kere iri bebeğe hamile olup iri bebek doğurmak. Çoğul gebelik doğumları. Normal doğumun süresinin olağandan daha uzun olması. Burada rahim yorulur ve kasılma mekanizmaları bozulur. Doğum sırasında değişik müdahaleler veya zor doğuma bağlı olarak kadın genital sisteminde meydana gelen yırtıklar. Doğum sonrasında bebeğin eşine ait bazı parçaların rahim içerisinde kalması ve buna bağlı oluşan kanamalar. Annede mevcut olan kan hastalıkları. Gebeliği sırasında rahiminde miyomları bulunan kadınlar. En riskli olan grup ise bebek eşinin gebelikte rahimde yerleşim yerinin bozuk olduğu ve bebek eşinin rahim duvarına yapışma sorunları olan hastalar. Bütün bu risk faktörleri kadının gebeliği sırasında özellikle son aylara doğru ciddi olarak değerlendirilir ve doğum sırasında gerekli önlemler alınırsa doğum sonrası şiddetli kanama yaşama riskimiz azalır. Ayrıca özellikle miyomlu gebelikler ve bebek eşinin yani plasentanın yerleşim problemleri, plasenta previa dediğimiz durumlar ve plasentanın rahim duvarına çok şiddetli yapıştığı durumlar, yapışma anomalileri durumlarında bu gebelerin mutlaka çok ileri merkezlerde ve deneyimli hekimler tarafından doğumlarının gerçekleştirilmesi gerekir. Çünkü doğumdan sonra yapılacak bazı özel müdahaleler ve ameliyatlar gerekebilir. Bu ameliyatlar için hekimin bu konuda çok ciddi deneyimi olması gerekir. Problem ortaya çıktığında hastayı ambulansla başka bir merkeze nakletmeye çalışmak ve geçecek birkaç saat bazen hastanın hayatına mal olabilir. Onun için gebelik takibi sırasında doğum sonrası kanama riski olan hastalar yukarıdaki bahsettiğim risk analiziyle ayrıntılı olarak belirlenmeli. Doğum sırasında gerekirse kan istenmeli ve deneyimli bir ekibin olduğu bir merkezde doğumun gerçekleşmesi sağlanmalıdır. Doğum sonrası kanamalarını tedavi etmek için çok özel cerrahi teknikler, çok özel bölgelere girişimler yapmak gerekebilir. Çok genç bir hastada rahmi almamak için rahmi besleyen damarların bağlanması gerekebilir. Bütün bu işlemler deneyimli hekimler tarafından ancak gerçekleştirilebilir. Geç dönemde olan doğum sonrası kanamalar ise genellikle çok ciddi hayati tehlike oluşturmayabilir. Burada bebek eşine ait, plasentaya ait kalıntılar, kadının doğum yolunda bir takım eski hasarlanmalar söz konusu olabilir. Ayrıca kadında pıhtılaşmayla ilgili bazı hastalıkların incelenmesi de genellikle sebebin ortaya çıkmasını sağlayacaktır. Anne ölüm oranları, yani gebelik ve doğuma bağlı anne ölüm oranları gelişmiş ülkelerde yüz binde on ila on beş kadardır. Gelişmemiş ülkelerde ise bu oran yüz binde birkaç yüz kadardır. Çok şükür ki ülkemizde de doğum sonrası kanamalarla ilgili farkındalık ve tedavi konsepti çok ilerlediği için bizim ölüm oranlarımız da gelişmiş ülkelere oldukça yakındır. Tekrar vurgulamak gerekirse Sorunsuz bir gebeliğin takibi herhangi bir merkezde rahatlıkla yapılabilir. Fakat risk analizi yapıldığında, riskli bir durum söz konusu olduğunda bu gebelerin takibinin mutlaka iyi bir merkezde ve bu konuda deneyimli bir hekim tarafından yapılması her zaman tercih edilmelidir. Hepinize sağlıklı ve mutlu günler dilerim. Konuyla ilgili sorularınızı yorum yazarak bana ulaştırabilirsiniz. Yorumlarınızı okuyup cevaplıyorum.